Her şeyi itiraf edeceksin. Dur lan. Dur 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 dur.
Salaksın lan Osman. Hem de su katılmamış salak. Geç lan şöyle.
Tamam tamam tamam.
Geç.
Tamam sakin ol.
Demek ki itiraf edeceğim. Öyle sandın ha? Evet. Ediyorum lan işte. Evet, tuzak kurdum sana. O salak, o deli kadını da, o hademeyi de ben öldürdüm. Ama ne çıkar ki bundan ha? Herkes onları senin öldürdüğünü sanıyor. Biliyorsun değil mi? Az sonra bu silah patlayacak. Ve ben tamamen temize çıkacağım. Sen katil olarak öleceksin.
Elbette yakalayacaklar lan seni.
<laughs> Boş versene oğlum. Beni yakalayacaklar ha. Salaksın lan. Ama ne ilksin ne de son olacaksın. Yalnız hakkını vereyim. Seninle uğraşmak heyecanlıydı. Ama kaybettin.
Hı hı.